Evet sevgili dostlarımız, Erzurum'dayız. Erzurum'da Yenişehir'deyiz değerli dostlarımız. Erzurum'da bir isim olan, bir marka olan Oktay Ustam'ı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağım değerli dostlarımız. Burası nerede? Adres veriyorum. Yavuz Sultan Selim Bulvarı, 2. Marketler, Yenişehir, Palandöken, Erzurum'da değerli dostlarımız. Sizlere sipariş hattı veriyorum. 0442 315 80 11'den siparişlerinizi verebilirsiniz. Ev ve iş yerlerinize de aynı zamanda servis yapılıyor değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli. Sevgili kardeşim Oktay Ermancık'ın işletmiş olduğu böylesine güzel şiş denilince akla Oktay Ermancık gelir ve de Oktay Usta gelir değerli dostlarımız. Evet, tükrük kebabını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın mutluluğunu, keyfini, hazını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Oktay Usta'yı sizlere şiş kebabı en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Oktay Ustamızın şiş kebaplarını sizlere tanıtmış olacağız. Bu güzel mekanı sizlere tanıtacağız. Değerli dostlarımız, Oktay Ustamız aynı zamanda iki tane mekanıyla hem Yenişehir'de hem de başka bir bölgede şubesi olan güzel bir mekanı sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Evet, afiyet olsun beyler. Gençler nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, çok teşekkür ederim. Ne yiyorsunuz bakalım?
Oktay Usta'nın meşhur kebabını yiyoruz.
Afiyet olsun, bal şeker olsun, güzellik olsun, güzel insanlar.
Teşekkür ederim.
Eyvallah, sağ olun, var olun. Evet değerli dostlarımız, gerçekten güzel bir mekan. Hakikaten Oktay Ustamız, meşhur Oktay Ustamız. Selamünaleyküm diyorum.
Selam, hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyisiniz?
Teşekkürler, siz de iyisiniz.
Ben de iyiyim, çok teşekkür ediyorum değerli dostumuz. Kaç seneden beri buradasın?
18 yıldır buradayız.
Hey maşallah. Maşallah, tebrik ediyorum sizleri. Oktay Ustam, helal olsun diyoruz. Aynı zamanda şiş kebapta değil mi?
Evet, şiş kebap, tükrük kebabı Erzurum'a göre.
Evet. Sizleri kutluyorum.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Eyvallah. Gerçekten burası böyle güzel bir mekan. Gördüğünüz gibi böyle güzel bir mekanda dostlarımız, kardeşlerimiz geliyorlar. Burada şiş kebabı en güzel bir şekilde yiyorlar. Selamünaleyküm. Hayırlı günler diliyoruz.
Nasılsınız güzel insanlar?
Teşekkür ederiz abi.
Şiş kebap yemeye geldiniz. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ben de sizlere teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Hayırlı günler diliyoruz sizlere. Sağ olun, var olun. Evet, gördüğünüz gibi böyle gençler, böyle yüzler gülüyor maşallah. Seni tanıyalım.
Benim ismim Ömer Asaf.
Evet, Ömer Asaf, nasılsın, iyisin?
İyiyim, sağ olun.
Keyifler nasıl?
Hamdolsun sevgi.
Burada çalışmak nasıl?
Güzel.
Keyif diyorsun.
Evet.
Şiş kebap nasıl?
Muhteşem.
10 numara. <laughs> Eyvallah, sağ olasın. Teşekkür ederiz. Evet değerli dostlarımız, görüyorsunuz. Yine Oktay ustamız hakikaten. Evet, ocağı alıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz burada Oktay ustamız aynı zamanda tarihi eserlerin bütün hepsini buraya resim etmiş. Burada yaşatıyor. Tebrik ediyoruz. Helal olsun. Evet değerli dostlarımız. Kebabımızı bir tanıtalım bakalım ustalarımızla beraber. Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Ustam nasılsın?
İyiyim, siz sormalı. Siz nasılsınız? İyisiniz.
Gönlünü veriyorsun, ruhunu veriyorsun, tadını veriyorsun.
Evet. Evet efendim.
Çok güzel, tebrik ediyoruz değerli abimiz. Evet, bir girelim mi? Hey maşallah, hey maşallah, hey maşallah. Ustam ne yaptın böyle ya? Ne yaptın ya? Var ya, İnsan ayrılır mı bu kebaptan? <laughs> He? Şiş kebabından. Ey maşallah, ey maşallah. Bunu seyretmek bile güzel be abi.
Evet efendim.
Değil mi?
Evet.
İsim neydi ustam?
Musa.
Musa ustam. Seni yürekten kutluyorum ustam.
Sağ olun efendim.
Sağ olasın, var olasın.
Sağ olun.
Kolaylıklar diliyorum.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Yaşamında aynı zamanda uzun ömürler diliyorum. Güzel insan. Sağ olasın, var olasın ustam. Evet. Gördüğünüz gibi ustam kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsın, iyisin?
Sağ olun.
Keyifler nasıl, iyi mi?
Hamdolsun iyidir.
Hey maşallah be. Burada ne var? Deneyim var değil mi? Tecrübe var. Değil mi? Aynı zamanda bu şiş kebaplar bu tecrübeli ellerden çıkıyor değerli dostlarımız. Sizleri Oktay Usta'ma bekliyorum değerli dostlarımız. Can Usta'ma bekliyoruz. Evet değerli dostlar, hakikaten buranın ambiyansı da çok güzel. Böyle gayet güzel, nezih bir alan içerisinde sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Yürekten tebrik ediyoruz. Evet. Helal olsun diyoruz, tebrik ediyoruz. Böyle güzel bir mekandan hepinize en derin sevgi, saygı ve selamlar sunuyoruz. Oktay Ustam, başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz.
Ben de sizlere çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun. Evet değerli dostlarımız, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Elbette ki Oktay Ustamızda kalın değerli dostlarımız. Sizleri böylesine güzel şiş kebap yemeye davet ediyorum değerli dostlarımız. Ben Tempo Televizyonu yapımcısı ve de sunucusu Ercan GÖNÜLTAŞ. Sizleri Oktay Usta'ma davet ediyoruz değerli dostlarımız.
Baksaydın derdin dayanamazdın.
Ömrüm, bakışlarına ölürüm ömrüm. Üzülürsen üzülürüm, yaprak gibi dökülürüm ömrüm.